Su vermezlermiş oğlum. Ben işte düşe yıkılı yürüyormuşum. Su vermemişler. Bir şeyi vermemişler. Oradan gidermişsin illerin hamamda mı göleklerinden, yalaklardan su içermişsin. Ondan acık küçükken de ne mama vermişler, ne bir şey vermişler. Allah'ım halıları sular akardan bir bardak su da mı verilmez? Bu hala nasıl hala? Bu ebe, ebem de sağdı, ebemi ıcık biliyorum. Bu ebe nasıl ebe? Bir cecik çocuk. Hicaboğlu'nun bir cecik çocuğu. Adam bir bardak su da mı vermez? İnsan bu kadar mı yapar insafsızlığı? Ha, neyse öyle düşe yıkılı kalmıştım. Allah öldürmeyince ölünmüyor oğlum. Ölünmüyor. Bu kadar ezgi yapılmış. Ulu caminin dibine konur mu oğlum? Koymaya kalkmış işte. Ya. Oradan sonra buradan böyle şey ettikten sonra vardım geldim, sahip çıkan olmadı. Halen çıkmazlar. Anlıyor musun?